Ah Karagöz'üm bana bir eğlence.
Ne diyorsun yine be?
Karagöz'üm, Karagöz'üm ne oldu sana böyle?
Ne olmuş bana? Ne olmuşsa seni gördükten sonra olmuştur. Bıy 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 bıy.
İyi bir şey olmuş Karagöz'üm, iyi bir şey.
O zaman seni görmeden önce olmuştur. He. Ne olmuş?
Yahu renklerin, kıyafetin, yüzün, her şeyin çok canlı duruyor.
Ölümü durmam gerekiyordu hacivat, cenazemi mi yapacaksın?
Yok efendim, yani daha soluktun, bir yenilenmişsin sen, güzelleşmişsin.
He, öyle değil mi? Vallahi sen de öyle. Çok soluk duruyorsun demiş herkes. Bizi yapan oynatan enayi var ya, o da oturmuş bir hafta bizi bu hale getirmiş. Bıy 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 bıy.
Aman ne güzel yapmış.
Yalnız Hacı Cavcav, benim hareketlerim biraz tutuk. Seninki de öyle mi?
Aman dert ettiğin şeye bak Karagöz'üm. O da düzelir, merak etme zamanla. Bunu yapan onu da yapar herhalde. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım, hay hay.
Selamün aleyküm.
Aleyküm selam. Hamam arıyorsan bu sokakta değil kardeşim.
Yok abicim, hamam aramıyorum.
Çeşmede yok burada.
Ne diyorsun yahu? Hamam da aramıyorum, çeşme de aramıyorum.
<laughs> Bence ara yani, baksana ya o haline.
Ne olmuş efendi benim halime?
Aynaya bakmıyorsun herhalde. Yüzün gözün simsiyah olmuş be kardeşim.
Senin de bembeyaz olmuş abicim. Benim hep böyle, tövbe tövbe.
He, neden, madenci misin sen? Zor iş vallahi, Allah kolaylık versin.
Değil be efendi. Benim rengim böyle.
Nasıl ya? Ne oldu, sen yangında mı kaldın? Hayırdır?
Ben yanmadım ama biraz daha dalga geçersen senin canın çok fena yanacak hemşerim.
Dur be külhani, dalga geçmiyorum ben.
Sen hiç Afrikalı görmedin herhalde.
Ne?
Afrikalı, Afrikalı görmedin herhalde.
Yok, ben hiç fiyakalı birini gömmedim. Benim gömdüklerim hep fakir fukaraydı yazık.
Sen Afrika neresi onu biliyor musun abicim?
He, yok, yakın mı?
Çok uzak abicim, çok uzak. Bizim orada herkes böyle.
Allah Allah, neden? Güneşte mi yandınız bu kadar ya?
Evet, sayılır yani.
He, güzelmiş ya. Ben de istesem olur mu böyle acaba?
Çok durman lazım abicim.
Ne kadar?
Yani 100 yıl falan durursan belki. <laughs>
He, şuna bak ya, kusura bakma, ben ilk defa böyle birini gördüm yani, böyle şey.
Afrikalı abicim, Afrikalı.
He, işte onu dedim. Dur o zaman ben sana bir tane anlatayım, dönünce sen de sizin oradakileri anlatırsın. Hep beraber gülersiniz, bir faydamız olsun.
Ne o abicim?
Fıkra anlatacağım ya. Az fıkralıymışsın ya sen.
Abicim sen sağır mısın Allah aşkına?
He, sensin sığır. Kırarım şimdi kafanı senin ha.
Anladım abi, sağırmışsın. <laughs> Kulakların diyorum abicim, duymuyor duymuyor.
He, evet bazen oluyor. Hayırdır, sen bir şey soracaktın bana.
Evet abicim, ben yeni geldim buraya, iş arıyorum.
Yeni mi geldin?
Evet abi.
Maşallah, dilimizi ne zaman öğrendin? Aferin sana.
Vallahi abicim 2 yaşında falan.
Vay be, demek bizim dilimiz ta az fıkrada konuşuluyor ha.
Yok abicim, ben Aydın'da doğdum.
He,
Evet abicim, biz 5 kuşaktır Aydın'dayız.
Yeni geldim dedin.
Abicim buraya yeni geldim.
Nereden geldin?
Uzaydan geldim abicim, seni kaçırmaya.
Amanın.
Dur be abicim, şaka yapıyorum.
Oğlum deme böyle şeyler, korkarım ben.
İş arıyorum abicim, var mı onu şöyle.
Nasıl?
Ne nasıl abicim?
Yahu şöyle diyorsun, nasıl onu göstermiyorsun.
Abicim şöylemek yani birine bir şey söylersin ya.
He, söyleyeyim.
Evet şöyle.
He, Çelebi var buralarda dolaşır, çok zengin. Belki o sana bir işler ayarlar.
Yaşa be abicim, nasıl olacak, alır mı beni işe?
Alır tabi alır, ben konuşurum, sıkıysa almasın. <laughs> Çelebi, Çelebi.
Karabaş?
Ney ney? Sen yine dayak istiyorsun herhalde.
Şey yani Karagöz Beyciğim ne oldu diyecektim.
Bir şey isteyeceğim senden.
Ne demek efendim? Tabii ki ne olursa.
Bir arkadaşım var, iş arıyor, onu işe al.
Olmaz, yapamam.
Ne olursa demedim mi şimdi ya?
Ama işe alamam, o olmaz.
Neden o olmaz acaba?
Çünkü para vermem gerekir. Ben para veremem.
Neden para veremezmişsin?
Çünkü para vermeyi sevmiyorum Karagöz Beyciğim. Prensip meselesi.
Yahu senin yanında tonla adam çalışıyor.
Evet.
E onlara para vermiyor musun?
Evet.
E buna da vereceksin işte.
Olmaz.
Para vermiyor musun diyorum, evet diyorsun.
Ona evet değil canım. Para vermiyorum, ona evet dedim.
Allah Allah, neden çalışıyor o zaman bunlar senin yanında?
Yemek veriyorum, kalacak yer veriyorum. Daha bir de para mı vereceğim?
Vallahi ben senin gibi vicdansız bir adam tanımadım.
Teşekkür ederim, iltifat ediyorsunuz. <laughs>
Adama bak yahu, bunu çalıştıracaksın ve parasını da vereceksin Çelebi Efendi.
Nedenmiş o?
Çünkü yoksa seni döverim.
Çok mantıklı bir açıklama. Tamam, gönder gelsin. Selamün aleyküm Çelebi Bey, siz misiniz? Sana ne canım? Beni Karagöz gönderdi abicim, iş için, iş için. Ne? Olamaz. Ne olamaz abicim? Karagöz bundan bahsetmemişti. Neden bahsetmemişti? Sen siyahsın. Sen de beyazsın abicim. Evet ama sen beyaz değilsin. Evet abicim, sen de siyah değilsin de bu konu ne kadar böyle uzayacak acaba, sorabilir miyim? Olmaz, Karagöz bana senin siyah olduğunu söylememişti. Seni işe alamam. Niye abicim? Karanlıkta mı çalışıyoruz? Gözükmem diye endişe ediyorsan onu bileyim. Hayır, benim iki prensibim vardır. Birincisi çalışanlarıma asla para vermem. Hadi onu Karagöz'ün ricasını kıramadığım için kabul ettim. İkincisi ise sadece normal insanları işe alabilirim. Benim bir prestijim var. Gelen misafirlerim seni görürse ne derim ben? Ne alakası var abicim? Bizim orada hiç böyle bir sorun olmuyordu. Nereden çıktı şimdi bu ayrımcılık yani? Afrika'ya gittim biliyorum canım. Ben gitmedim abicim. Aydınlıyım ben, Aydınlı.
Ne demekmiş adamın ten rengi farklı diye işe almamak Çelebi, böyle şey duymadım. Para vermemek için uydurmuyorsan ne olayım?
Hayır Karagöz Beyciğim, inan ki öyle değil, alamam.
Yahu adam kırmızı olsa ne olur, yeşil olsa ne olur, adam adamdır. Bana bak, seni hiç dövmediğim kadar çok döverim ha.
Ama Karagöz sen de görüyorsun işte, o bizim gibi değil.
Senin gibi şerefsiz olmadığı kesin. Ben de görüyorum, sana söyleyeyim mi? Rengi ne olursa olsun insan insandır. Ve senden benden farkı yoktur. Hem din hem de insan olarak o bizim kardeşimiz. O kadar.
Yahu Karagöz, seni anlıyorum, istediğin olmadığı için kızıyorsun bana. Ama senin bu dediğini senden başka kimse söylemez.
Öyle mi?
Yanılıyorsun, o bizim kardeşimiz. Hacivat? Ha kardeşimiz tabii da. Dursun. Kardeşimiz tabii ki. Nigar? Kardeşimiz tabii ki ne. Sen kimsin yahu? Kardeşimiz Çelebi Yenge Ali Dayı Bey amca. Beberuhi? Kardeşimiz tabii ya. Tuzsuz Deli Bekir. Yoksa sen bizden mi değilsin ha Çelebicik? Diğer.
Merhaba, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapabilirsiniz. Hatta WhatsApp gruplarından, diğer sosyal medyalardan paylaşırsanız çok mutlu olurum. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Bu videolar geniş kitlere ulaşıp izlenirse ben de yapmaya devam edeceğim. Bize destek olduğunuz için teşekkür ederim.